Herkese merhaba. İstasyon Podcast'in ilk bölümünde mağara resimleri konusundan bahsetmek istedim. Çünkü bu uzun zamandır kafamı kurcalayan ve üzerine okumalar yaptığım bir konuydu. Okumalarımdan aldığım notları da bir araya getirdim. Tutarlı bir kurgu içine oturtmaya çalıştım ve bu bölüm çıktı. Umarım beğenirsiniz. Bizi medeni kılan nedir? Bence konuya bu soruyla başlamamız gerekiyor. Yani ne oldu da ben bu podcast bölümünü kaydediyorum? İşte büyük binalarımız var, gelişmiş bir sanatımız var, bir medeniyetimiz var ve şüphesiz ki bunları borçlu olduğumuz bir şeyler var. Picasso'nun bizi medeni kılan nedir sorusuna yanıt olabilecek bir sözü var. Kendisi Lascaux mağarasını ziyaret edip buradaki resimleri gördüğünde insanlığın 13.000 yıldır yeni olan hiçbir şey keşfetmediğini söylemiş. Picasso burada yerimizde saydığımızı mı söylemek istiyordu? Bence hayır. Tam aksine atalarımızda da bugün bizde sahip olan bazı becerilerin var olduğunu söylemek istiyordu bence. Alman sanat tarihçisi Max Raphael'in de buna benzer bir fikri var. Kendisi Fransa ve İspanya'daki mağara resimlerini inceledikten sonra bunların sanat eseri olarak kabul edilmek için gereken bütün özelliklere sahip olduğunu söylemiş. Hatta Altamira mağarasının tepesinde bir şey vardır, geyik figürü vardır. Onun üzerinde bayağı durmuş. Ve bu resmi önce Ayasofya'daki o minyatürlere, o devasa sanat eserlerine benzetmiş. Sonrasında da bu geyiğin Baudelaire'in şiirlerine kadar uzanan bir yaratıcılık silsilesinin ilk örneklerinden biri olduğunu söylemiş. Yani Raphael'in söylediğine göre bizim bugün bildiğimiz sanatsal yaratıcılık, işte dinlediğimiz müziklerde, izlediğimiz filmlerde bizi etkileyen o kurguların temeli mağara dönemlerinde ortaya çıkmış. Peki bu nasıl mümkün olabiliyor? Yani biz mağara insanlarını sadece avlanan, doğada hayatta kalmaya çalışan ve medeniyete dair hiçbir donanıma sahip olmayan varlıklar olarak biliyoruz. Burada esas olarak bence yapmamız gereken hayvani bilinçle insani bilinç arasındaki farkın nerede başladığını bulmak. Yani ne oldu da mağara insanları sadece hayatta kalmak yerine duygularını ifade eden varlıklar haline geldiler? Bu sanat, bu yaratıcılık veya bu yaratıcılığa ihtiyaç duyulan yaşam koşulları nasıl ortaya çıktı?
David Lewis Williams'ın Mağaradaki Zihin diye bir kitabı vardır ki bu konuyla ilgilenenlere kesinlikle tavsiye ederim. Çok kapsamlı bir şekilde ele alır bu konuyu. Williams'a göre mağara insanlarının temel motivasyonlarından biri toplumsal çatışmaydı. Bu ne demek? Şimdi insanlar avcı toplayıcı organizasyonlar halinde yaşıyor o dönemler. Mağaralarda yaşıyorlar, kabileler var ve bu kabileler birlikte avlanıyor, birlikte yaşam sürüyor, yemeklerini birlikte paylaşıyor. Dolayısıyla toplumsal bir organizasyon var. Ama bu organizasyon diğer hayvan sürüleri gibi değil. Neden? Çünkü insan gibi gelişmiş bir beyne sahip bir varlıktan bahsediyoruz. Ve insan fiziksel olarak çok güçlü olmadığı için doğada hayatta kalabilmek adına zihnini geliştirmek zorunda kalmış. Hatta zihin diye bir donanıma sahip olmak zorunda kalmış. Hani hayvanlarda gelişmiş bir beyin olan hayvanlarda dahi zihin kavramından çok fazla bahsedemiyoruz ama insanda bu var. Şimdi insan burada artık sadece doğanın karşısında bir mücadele vermiyor. Aynı zamanda diğer insanlara karşı da bir mücadele vermek zorunda. Neden? Bir kere toplumlar arasındaki çatışmalar var. Yani insan gruplarının besin kaynaklarına hakim olmak için girdiği savaşlar var ki bunların çok eski örneklerini görüyoruz. Talheim Ölüm Çukuru gibi. Yani toplu katliam izlerini dahi görebiliyoruz. İkincisi, insan bireyliğinin farkında olan bir varlık olduğu için bireyle toplum arasında bir çatışma var. Williams'a göre bu mağara resimlerinin en büyük motivasyonlarından biri bu toplumsal çatışmalar. Hatta kitapta bir bizon örneğinden bahseder. Bu örneğe göre bizonlar iç içe çizildiğinde, yani bir bizon ötekinin içine geçtiyse ortada bir toplumsal uzlaşı vardır. Belki toplumsal uzlaşının arayışı vardır, belki kendisi gerçekleştirmiştir ya da gerçekleşmesi bekleniyordur ama bir şekilde uzlaşıyı anlatıyor bu. Ancak bizonlar ters yöne baktığında ortada bir çatışma olduğunu anlıyoruz. Yani toplumsal hiyerarşi veya çatışmalar bu şekilde sembollerle gayet başarılı bir biçimde verilmiş. İnsanı diğer hayvanlardan, en azından diğer primatlardan, diğer işte hayvan türleriyle aramızda bayağı büyük farklar var. Ama bize yakın olan primatlardan da ayıran bir ayrıcalığımız var. Bu da hikaye anlatma. Nedir bu? Bütün hayvanlarda bir şekilde bir uyarı sistemi vardır. Yani türdeşlerini uyarırlar ama insanlar hikaye anlatma becerisine sahiptir. Yani geçmişte olan olayları başkalarına aktarabilir ve mağara resimlerinde de bunun çok detaylı bir biçimde yapıldığını görürüz. 2017 yılında Endonezya'nın Sulawesi adasında keşfedilen resimler var. Nature dergisinde yayınlanıyor. Bu resimlerde üzerine ok saplanmış hayvanlar görüyoruz. Hatta bu hayvanların üzerinde halatlar falan var. Yani bir av sahnesi var. Sahne olabildiğince gerçekçi biçimde canlandırılmaya çalışılmış ve neredeyse sinemanın kökeni diyebileceğimiz bir görsel kurgu var orada. Yine bunun gibi başka bir örnek de Science Direct'te yayınlanan Levant'in kaya resimleri. Kayalar üzerine çizilmiş şeyler var, sahneler var. Ve bunlarda sadece avlar anlatılmıyor.
İki kabile arasında yapılan savaşlar var ve esir almadan öldürmeye kadar o görsel kurgu içinde bu savaşlarda var olan bütün olaylara yer verilmiş. Burada açık bir biçimde hem tarihte gerçekleşmiş, daha doğrusu o dönem o bölgede yaşayan insanların başından geçen olayları anlıyoruz. Hem de toplumsal sorunları anlıyoruz. Yani o bölgede bir çatışma hali var. İnsanlar hayatta kalabilmek için ya sürekli avlanmak zorunda ya da diğer kabilelerle çatışmak zorunda. Bize böyle bir bilgi veriyor. Tabii ki bu mağara resimleri her zaman açık ve duru bir bilinçle toplumsal sorunları anlatmak için oluşturulmamış. Mesela Mojave Çölü'ndeki Shoshone yerlileri, umarım doğru telaffuz etmişimdir, kayalara resim çizmeyi seviyorlar. Ancak bu resimleri kendilerinin çizdiğini reddediyorlar. Şöyle ki şaman oraya gidiyor, trans haline giriyor, bir şeyler çiziyor ve bunların kaya cinleri ya da su ruhları tarafından kendisine, kendi bedenine daha doğrusu çizdirildiğini ima ediyor. Rastgele şeyler çizilmiyor, imgeler oluşturuluyor orada ve her imgenin belli bir anlamı var. Williams kitabında bunlardan da bahseder. Yani halüsinasyonlar vardır. O halüsinasyon halinin resimlerde belli bulanıklıkla, belli efektlerle verildiğini anlatır. Yani bunların hepsi rasyonel ve açık bir zihnin ürünü değildir. Ama simgesel bir anlatım söz konusu. Tabii ki şunu da ifade etmek lazım. Ritüel ihtiyacı insanlığın en eski dönemlerinden beri var. İnsanlar arasındaki iletişimin artmasını sağlıyor. İnsanların bir araya gelip bir grup olmalarını sağlıyor ve en önemlisi ortak olarak paylaştıkları duyguları, inançları birbirlerine aktarmalarını sağlıyor. Sembollerinde böyle bir yeri var. Yani o mağara resimlerinde kullanılan semboller aynı zamanda ritüellerin de parçası olabiliyor. Bir yere daha gelelim. İnsanların sanat üretirken sahip olduğu, daha doğrusu mağara insanlarının o mağara sanatını üretirken sahip olduğu motivasyonu anlamak için neyi çizdikleri kadar neyi çizmediklerine de bakmak gerekiyor. Bu resimlerde özellikle üst paleolitik dönemde yapılanlarda insan figürleri var ama çok değil. Yani hayvan figürleri ya da doğal unsurlar kadar çok değil. O kadar çok kullanılmamış insan. İnsan figürlerinin çok sık kullanılmaması da bize bir tabu durumu olabileceğini gösteriyor. Bu figürler genelde resimlerde değil de oymalarda, küçük heykelciklerde kullanılmış. Mesela Venüs figürünleri olarak bilinen bazı küçük heykelcikler var. Bu heykelcikler yani kadın bedenini tasvir ediyor ve doğal görünüşten oldukça uzak. Göğüsler ve kalçalar abartılı biçimde çizilmiş. Meme uçları çok büyük, kalça çevresi büyük ama yüz kısmı yok. Ya da yüz bulanık, hani tam olarak çizilmemiş. Bu da insanların aslında tam olarak neye değer verdiklerini gösteriyor. Bu dönemin insanları doğurganlığa değer veriyormuş. Bunu anlıyoruz. Çünkü hamilelik esnasında deforme olan kadın vücuduna, deforme demeyelim de dönüşen kadın vücuduna benzeyen bir şey var. Dolayısıyla insanların buna önem verdiğini, bunu tabu haline getirdiğini, belki de cinsel gücü arttırmak için genital bölgeyi abartılı biçimde çizdiklerini bilebiliyoruz. Ya tahmin edebiliyoruz. Tabii kesin değil bunlar, tahmin. Bir yandan da insan figürleri yarı hayvan olarak çizilmiş. Antropomorfik diyebileceğimiz şekilde yapılmış. Aslanla insan karması imgeler görebiliyoruz. Bunların da şamanizmle alakalı olduğunu. Yani şimdi buraya kadar anlattık. Toplumsal çatışmaları işlemişler. Gayet gelişmiş teknikler kullanıyorlar. Bir yandan ritüelistik amaçlar var. Cinsel gücü artırmak ya da kabileyi ruhsal güçlerden korumak gibi. Bir yandan da gayet gerçekçi sahneler var, gerçekçi hikayeler var. Yani tam anlamıyla bir sanat üretimi var. Peki bu nasıl mümkün olmuş? Biraz ondan bahsedelim. Mağara insanları çevrelerinin farkındalardı. Şimdi bu farkındalık insanı insan kılan temel özelliklerden biri. Yani bizim en yakın akrabalarımız kuyruksuz maymunlar. Kuyruksuz maymun muza uzanabilir. Onu fark edebilir. Ama insan o muzu yeniden üretmek için plan yapar. Yani bu yüzden kuyruksuz maymunlar hala ormanlardayken biz yıldızlara ulaşabildik. İnsan kendinin farkındadır. Çünkü farkında olması gerekmiştir. İnsan evrimi onu buna zorlamıştır. Bu kadar gelişmiş bir beynimiz olmasaydı bu vücutta doğada hayatta kalamazdık. Ve bu farkındalığın bazı çıktıları var, bazı ya da faydaları var. Duyusal bilgiyi orijinal kaynaktan ayırarak yeniden üretme becerisi bize bu farkındalıkla birlikte bir paket olarak gelmiş. Ve resimde özellikle bunu görüyoruz. Mesela ilkel müziği düşündüğümüz zaman sadece bir ritim duygusuna sahip olmanız yeterli. Ritim duygusu zaten insanları bir şekilde harekete geçirir ama resimde bunu tekrar üretmek gerekiyor. İmgeyi kopyalamanın bir yolu olmadığı için tabii ki fotoğrafın icadına yüz binlerce yıl var. Onu kopyalayarak yeniden üretmeniz gerekiyor. Ve bu da bir anlatı gerektiriyor. Yani biz onu görüp onu bir şeyin sembolü olarak kurgulayıp duvara yansıtmanız için hangi malzemeleri kullanacağınızdan onu nasıl çizeceğinize kadar her şeyi planlamanız gerekiyor. Bu da nitelikli bir sanat eseri üretimi oluyor. Ve insanlar sadece doğanın farkında değil. Önemli olan kısımlardan biri de bu. Avcılık sahnelerini tasvir etmeleri onların çevrelerinin farkında olduğunu gösteriyor. O Venüs figürünlerinde, demin bahsettiğimiz kadın figürlerinde bir tabunun ya da zihinsel obsesyonun söz konusu olduğunu. Çünkü onun ne kadar önemli olduğunun veya belli yerlerin vurgulanmasının ne kadar önemli olduğunun farkında olduğunu ya da buna karar vermiş olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla insan o dönem kendisinin, çevresinin ve sosyal olayların farkında. Ama tüm bunlardan daha önemli bir şey var. O da şu, sanatçıların imzaları var. Mağara resimleri birbirine benzemiyor. Aynı figürler kullanılsa bile bunların farklı bireyler tarafından yapıldığını anlayabiliyoruz. Hepsinin kendine özgü paternleri var.
Her sanatçı gibi hedef kitlesi var. Mesela bir şamansa kabilesini hedefliyor, ritüel esnasında bir arada olduğu insanları hedefliyor. Veya bir avcıysa ailesine avın nasıl geçtiğini anlatmayı istiyor. Hedef kitlesi ailesi. Ve bu kitlenin neyi seveceğini biliyor. Resimleri de buna göre çiziyor. Burada üç boyutlu denilecek canlandırmalardan basit çizimlere kadar her şey var. Ama dediğimiz gibi tıpkı bugünkü sanat üretiminde olduğu gibi işin bir hedef kitlesi var. Bu becerinin nasıl geliştiğine dair bir anekdot daha verelim. Daniel Dennett'a göre hayal gücü insanları diğer primatlardan ayıran temel özelliklerden biri. Şimdi diğer primatlarda da zeka var. Alet yapabiliyorlar. Hatta bazıları gayet karmaşık sosyal düzenlere sahip, babunlar gibi ya da şempanzeler gibi. Ama yaratıcı zeka yok. Yani imgeleri kendi zihinlerinde olduğu gibi algılıyorlar fakat onu başka bir şeye dönüştüremiyorlar. İnsan neden yaratıcı? Çünkü alet yapmak zorunda. Çünkü vücudu o kadar güçlü değil. Tekrarlamış oldum biraz ama mesela düşmanlarımızı korkutacak kadar kabarabilen tüylerimiz yok. Hadi onu yapamadık, hemen kaçabilmemize müsaade edecek bir vücudumuz yok. Dolayısıyla doğada hayatta kalabilmek için elimizdeki materyalleri doğru değerlendirmek zorundayız. Ve en önemlisi insanın iletişim ihtiyacı var. İnsan sadece türdeşleriyle birlikteyken hayatta kalabilen bir canlı. Dolayısıyla iletişimin güçlü ve etkili olması gerekiyor. Yoksa tehlikelerden korunmak mümkün olmuyor ya da türdeşlerini tehlikelere karşı uyarmak mümkün olmuyor. Arkeolog Stephen Mitton'un bir teorisi var. İlkel ve modern bilinci şey yapmak için, tanımlamak için. Mitton buna İsviçre çakısı modeli diyor. Ona göre ilkel zihin İsviçre çakısı gibi. Yani beynin her bölümü belli bir işlev için geliştirilmiş. İşte bir yer kaçmasını sağlıyor, bir yer yemek yemesini sağlıyor. Ama insan zihni böyle değil. Yani modüler değil, ortada bütüncül bir şey var. Ve bu zihinde birimler arasında bir iletişim var. Yani kaçma duygusu aynı zamanda gördüklerini yorumlama ile ilgili kısımda etkileyebiliyor. Oradan bir şeyler alabiliyor. Beynin farklı alanlarında bilgi alışverişi mümkün olabiliyor ki bugün nöronlar vasıtasıyla bu alışverişin yapıldığını biliyoruz. Bu da soyut kavramların ortaya çıkmasını sağlıyor. Yani beynin dünyaya karşı üretebildiği tek şey burada anlık tepkiler olmuyor. Metaforlar var, benzetmeler var. Dikkat yönlendirme becerisi var. Ve sanat da burada artık boş zaman geçirmek için yapılan bir şey değil, insanı insan yapan temel unsurlardan birisi olarak ortaya çıkıyor. Ve buraya bir parantez açalım. Sanatın sadece bir yaratıcılık meselesi ya da Bir anlatım ihtiyacından doğan bir unsur olmadığını, gündelik hayatta da bir işlevi olduğunu o dönem için söylemek gerekiyor. Genoveva von Petzinger'in yaptığı bir araştırma var. Umarım ismini doğru telaffuz edebilmişimdir. 40 bin yıl önce Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde ve birbirine gayet uzak olan bölgelerde bazı semboller bulmuş. 32 tane sembol var. Bunlar üçgenler, kareler, zikzaklar, hatta biri bizim bugün kullandığımız hashtag'e çok benziyor. Bu semboller iletişim için çizilmiş. Yani o mağaralardan geçen insanlar gelenlere ya da işte kendi kabile elemanlarına bir şeyler anlatmışlar. Ve nereden anlıyoruz? Bu semboller gayet tutarlı bir biçimde kullanılmış. Rastgele çizilmemiş. Hangi sembolden önce hangisinin geleceği falan hepsi çizen insanlar tarafından düşünülmüş. Ve bunlar aslında bugün kullandığımız alfabenin kökenleri olarak da kabul edilebilir. Büyük ihtimalle bilgi aktarımı için kullanılmış. Şimdi ben yazma çabası içinde olan bir insanım. Yayınlanmış bir romanım var. Bir tane daha yazıyorum ve tiyatro yazmayı öğrenmeye çalışıyorum. Yazmaya nasıl başladım? İşte Stephen King gibi, Lovecraft gibi korku yazarlarını okudum. Daha sonra Dostoyevski'ydi, işte Hemingway'di, bunları okudum ve bunlar beni etkiledi. Ve ben bu etkilenmeden yola çıkarak kendi deneyimlerimi, kendi yaşadıklarımı ve düşüncelerimi sembollerle aktarmak istedim. Yani Leonardo da Vinci'den tutun da işte sevgilisine serenat yapmak için gitar çalan lise öğrencisine kadar sanat üretmeye çalışan herkes kendini, çevresini, düşüncelerini öğrendiği formlarla başkalarına aktarma çabası içindedir. Ve nesilden nesle aktarılan bu formlar, bu hikayeler, bu anlatı biçimleri tam olarak ne zaman başladı bilmiyoruz. Bence işin büyüleyici kısmı da bu. Çünkü bizim bugün ürettiğimiz veya tükettiğimiz sanatın kökleri yüz binlerce yıl öncesine kadar uzanıyor. Raphael'in de dediği gibi Baudelaire'in şiirleri aslında Altamira mağarasında yaşayan bir mağara adamının tavana çizdiği geyik resmiyle başladı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifli olmuştur. Görüşürüz.